Merhaba arkadaşım. Şimdi dördüncü derste ne yapacağımıza bakalım. Basit kesirleri ayırma yöntemini kullanarak integral çözmeyi öğreneceğiz. Bir kesir verildiği zaman ben ilk neyden şüpheleniyordum? Ya diyordum bunda bakayım bir elenlik var mı? Elen. Aşağının türevi yukarıda var mı? Yok. İşin içinde elen yok. Peki nedir? Değişken değiştirme yapabilir miyim? Düşünüyorum bir yere u versem du buradan bir şey çıkaracak mı bana? Yok. Değişken de değiştiremiyorum. O zaman diyorum ki bu kesri ben bildiğin bölerim ya. Bildiğin o en bilindik, en sade bölme işlemi var ya. Polinomlarda bölme gibi. 3x artı 7'yi x artı 1'e böleceksin. Bu kadar. Bak böldüğün zaman 3 defa var. 3 ile çarp 3x artı 3. Çıkarıyorum, bunların önüne eksi koydum. Tak tak bunlar götürdü. 7 eksi 3 tane yapar? 4 kaldı. Bak bu bölüm. Yani sonuç değil mi? Bu integrali şöyle yazacaksın. Bu 3'e bölündüğü için bir kere 3 elde ettin. Artı bir de kalanın var. Kalan nedir? 4. 4 bölü paydanın aynısı. X artı 1 oldu integrali. Çarpı dx tabi. Şurayı parantez içine almalıyım. Gördün mü? Bunu böldüm. 3 defa var. O 3'ü ayırdım. Kalan 4'ü 4 bölü x artı 1 olarak tekrar yazdım. Şimdi bu integrali almak çok basit. Şu artıdan ayır. İntegral 3 çarpı dx artı integral şu 4 bölü x artı 1 yazacağım ya. 4 katsayısını dışarı çıkarıyorum. 1 bölü x artı 1 alıyorum. Çarpı dx. Söyle bakalım bunun integrali nedir? Bak şimdi bildiğin hale, bildiğin şekle döndü. 3. İntegral nedir? 3x artı 1 bölü x artı 1'in integrali, şimdi işin içinde ln var. Çünkü aşağının türevi yukarıda 1. Başında 4 katsayısı var. 4 çarpı ln x artı 1 yazıyorsun. Artı c. İşte bu kadar. Böylece bildiğim integrale çevirdim. Neyi? Bilmediğim şu kesirli ifadeyi ne yaptım? Bildiğim bölme yaptım ya. Bu kadar. Hemen uçuruyorum. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Sen söyle bakalım. Hocam bakıyorum işin içinde ln var mı? Bunun türevi yukarıda yok. Değişken değiştirebilir miyim? Hayır. Diyorum ki o zaman bu bölmeyi bildiğim bölme olarak yapacağım. Sonucunu üreteceğim, çıkaracağım. Peki ne yapacaksın? X kare eksi 3x'i x eksi 1'e bölüyorsun. Nedir bölümü? X yazıyorsun. X ile çarp. X kare eksi x. Burayı zıt işaretle eksi ile çarpıyorum. Eksi 6 tak tak. Bunlar birbirini götürdü. Eksi 2x kaldı. Bitti mi? Hayır hocam, bölme devam eder. X x çünkü. Tamam. Buraya eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 ile çarp. Eksi 2x artı 2 yapar yukarısı. Zıt işaret alıyorum. Bu artı olur. Bu eksi olur. Tak tak. Bunlar gider. Burada eksi 2 kaldı. Şimdi bölümüm bu. Sonuç bu. O zaman şöyle olur. X eksi 2 diye bir sonuç elde edersin. Artı Eksi 2 bölü x eksi 1. O eksi 2'deki eksiyi buraya atıyorum. 2 yaptım. Tamam. İntegralimi bölerek bölümü buraya yazdım. Kalanı yeni pay yapıyorum. Payda aynı. Bu şekilde çarpı dx. Tamam. Dx'imi de yazayım. Kızmayın. Burada. Çünkü dx'siz olmaz, tamam mı? Bu dx buranın x'e göre türevi alındığını daha önce gösterir. Şimdi şu eksiden ayırayım mı? Yani integral x eksi 2 çarpı dx eksi, hatta şu 2'yi de dışarı atayım. İntegral 1 bölü x eksi 1 oldu. Çarpı dx. Süper. Bak yine ln ürettim. Çok iyi. Burası ne yapar? X kare eksi 2x yapar. Eksi 2 çarpı burası ln mutlak değer içerisinde x eksi 1 artı c. İşte bu kadar. Bir şey yokmuş bunda hocam ya. Kolaymış bu da. Kolay tabii canım. Bildiğin bölme yapıyorsun ya. Bu polinomlarda bölmeden biliyorsun zaten. Gelelim buraya. X küp eksi x kareyi x kare artı 1'e böleceğiz. Dikkat et. Bak dikkat et. Şu an yaptığım bölmelerde hep yukarının üstü daha büyük. O sayede bölme yapabiliyorum. Ya da en azından eşit olması lazım. Bölme yapabilmen için. Tamam. Bakıyorum. Bunu buna bölmem lazım. Şurada kolay olsun diye daha önce böldüm. Bölme işlemini yaptım. X eksi 1 çıktı. Dedim biraz zamandan kazanayım. X eksi 1. Aşağıda ne var? Kalan eksi x artı 1 artı eksi x artı 1 bölü aşağıda ne var? X kare artı 1. Çok iyi. Çarpı dx. Bu bölmeyi anladın umarım. Değil mi? Bildiğim bölme yaptım yani. Orada zaman kaybetmeyeyim. Şimdi arkadaşım bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ne yapabilirim? Şimdi burada yine işin içinde bir sıkıntı var. Aşağının türevi yukarıda oluşmadı. Ln yapamadım bunu. Ne yapacağım biliyor musun? Bak. Şunun ilk bakışta integralini alamıyorum şu an. Tamam, şurada ayıracağım. Bunların integrali belli. Bunlar kek. Kek kısmı bir görmeyin. Sadece şuraya bakın. X kare var, artı 1 var. Yukarıda da eksi x artı 1 var. Ya bu ne ola ki acaba? Bunun türevi 2x. Keşke yukarıda da 2x olsaydı. Bu birim burada ne işi var? O zaman diyorum ki şurayı da ayır. Eksi x artı 1 var ya. Buradan iki tane integral çıkar. Yani şöyle integral x eksi 1 çarpı dx. Burayı temiz bir şekilde ayıkladım. Şurası eksi x bölü x kare artı 1 artı 1 bölü x kare artı 1'dir ya burası. Buradan iki integral üretiyorum. Artı diyorum. Hatta şuraya eksi diyorum. Neden? Bu başındaki eksiyi dışarı attım. X bölü x kare artı 1 dx artı integral 1 bölü x kare artı 1. Şunu da böyle aldım. Gördün mü? Anladın mı? Anladım hocam. Peki o zaman. Şimdi şuranın integralini alacağım. Çok basit. Aa, buranın integralini biliyor musun? 1 bölü x kare artı 1 neydi? Hocam arktanjant dx. Süpersin. Güzel. Bunları hatırlamanı sevindim.
Peki x bölü x kare artı 1'in integralini nasıl alacaksın? Söyle bakalım. Ya hocam derim ki şunun keşke türevi yukarıda olsaydı. Bunun türevi nedir? 2x. Yukarıda ne var? X. Aa, 2 mi eksik yani sadece? Ne var ki? Burayı 2 ile çarparım. Burayı da 1 bölü 2 ile çarparım. Yani hem 2'ye böldüm hem 2 ile çarptım. Değişen hiçbir şey olmadı. Bak bu 2'yi dışarı çıkar. 2 2 sadeleşir, eski haline döner. Ama şimdi benim kullanacağım bir formata döndü. Aşağının türevi yukarıda var artık. Güzel. Başlıyorum integral almaya. Bunun integrali x kare eksi x'tir. Güzel. Eksi 1 bölü 2 çarpı. Burası ne yapar? Ln haline döndü. Ln x kare artı 1 oldu. Çünkü aşağının türevi artık yukarıda var. Artı burası arc tanjant. Arc tanjant x oldu. Hani c'si? O da burada. Bu kadar. Böyle karışık uzun bir şey çıktı. Ne yapıyormuşuz? Bölüyormuşuz. Bazen bölmek de yetmiyor. Düzenliyormuşuz. Sonra soruyu çözüyormuşuz. Kağıdı uçuruyormuşuz. Evet. Bazı sorular var arkadaşım. Onlarda bölme yapamazsın. Bak yukarının derecesi aşağıdan küçük. Yukarısının derecesi küçük. Bölemezsin ki. Ne yapacağız hocam? Her zaman bölmek zorunda değilsin. Bölme ilk yöntemi. Baktın burada tabii ln yok. Aşağının türevi yukarıda yok. Baktın değişken değiştiremiyorsun. Baktın bölemiyorsun. O zaman şu hale getireceksin. İntegral 2 bölü şurayı çarpanlarına ayır. Bak 2 kare farkı. X eksi 1 çarpı x artı 1 midir? Evet. Dx. Bunu şöyle düşüneceksin. 2 bölü x eksi 1 çarpı x artı 1'i yine polinomlarda çarpanlara ayırma kısmından hatırlayacaksın. A bölü x eksi 1 artı b bölü x artı 1 olarak ayırıyorum. Aa hocam hatırladım bunu da, ben bunu pek sevmezdim ya. Yapacak bir şey yok. Yani sevmek, aşık olmak zorunda değilsin bu konuyu ama bilmek zorundasın. Sıkıntı yok bak, çok basit. Şimdi burası a bölü x eksi 1, b bölü x artı 1. Bunları nereden seçtim? Buradan seçtim. Bunun bir tanesinin altına bunu yazdım. Bunu alıp bunun altına yazdım. Tamam mı? Burada paydaları eşitleyeceğim. Polinom eşitliğinden a'nın b'nin ne olduğunu bulacağım. Ve integral şu hale dönecek. İntegral a bölü x eksi 1 artı integral b bölü x artı 1 haline dönecek. Dx'ler de var yanında. Bu hale dönünce de çözülebilir olacak artık. Bak bunu paydaları eşitlemek için x artı 1 ile çarpıyorum. Bunu x eksi 1 ile çarpıyorum. Peki eşittir diyorum. X artı 1'i direkt a ile çarpayım. Ax artı a. Yani burada aslında bunu bunun yanına çarpı olarak attım. A'yı içeri dağıttım, tamam mı? Ax artı a. Artı bu x eksi 1'i yukarıda b ile çarpıyorum. B'yi içeri dağıtıyorum. Bx eksi b bölü aşağısı ne olacak? Paydalar eşit oldu artık. X eksi 1 çarpı x artı 1. Şu ikisini eşitlediğim zaman bak bunun paydası zaten bunun paydasıyla aynı gitti. 2 eşittir.
Yukarıdaki zımbırtıya ax artı a artı bx eksi b'ye. Orada da x ortak parantezini alırsam şu ikisinden a gelir b gelir. A artı b. Kalan sabitler nedir? A eksi b. A eksi b. Güzel. Şimdi söyle bakalım genco. Bu polinom eşitliğini nasıl yapacaksın? Hocam burada x'in katsayısı a artı b. Evet. Burada x'in katsayısı yok. X yok. Demek ki buradaki x'in katsayısı 0. Böylece bu bunu yok eder. Sol tarafa uyar. Sol taraftaki sabit sayı 2. O zaman bu sağ taraftaki sabitin ne olacak? 2 olacak. O zaman a artı b'yi kaç buldun? 0. A eksi b'yi kaç buldun? 2. Burada bir toplama yapıyorum. Taraf tarafa eksi artı birbirini götürdü. 2a kaldı. Sağ tarafta 2 kaldı. 2'ye böldüm. A'yı 1 buldum. Güzel. A artı B 0 değil miydi? A 1 ise B de eksi 1'dir. B'yi de buldum. Eksi 1 denklem değerine yazdım. Güzel. Şimdi gel integral alalım. Bizim integralimiz ne hale geliyordu en son? Şurada yazmıştık. Dur şu rengi değiştireyim ya. Sevmedim bunu. Yeşil yapayım. Su yeşili midir nedir bu? Heh. Şimdi ne hale dönmüştü? A bölü x eksi 1 yazacaktık. A'mı 1 buldum. 1 bölü x eksi 1 artı integral b bölü x artı 1 olacaktı. Çünkü bunları çarpanlara ayırdım ya. B nedir? Eksi 1. Hatta o eksi 1'in eksisini dışarı atayım mı? Ya dur atmayayım. B bölü x artı 1. X artı 1 haline geldi. Çünkü artık ben bunun yerine şunu yazabilirim. Öyle yapıyorum. Bunu yazdım. Bunu yazdım. Şimdi integral alacağım. Hani dx'leri dx burada, dx burada. Bak 1 bölü x eksi 1. Burada ln gördün mü? Aşağının türevi yukarıda var. Evet, bu ln mutlak değer içerisinde x eksi 1'dir. Şu eksi 1'i eksisini aldım dışarı attım. Eksi. Burada da 1 bölü x artı 1 neyin türevidir? Ln'in türevidir. O zaman bu ln x artı 1'dir. Artı c'si de aha burada sonuç bu. Ln x eksi 1 eksi ln x artı 1 artı c. Bunun türevini alırsan, toplama çıkarmalarını yaparsan aha bunu bulacaksın. Tamam. Sistem ne yaptık? Gördük. Sistem ne yapıyormuş? İki tane kesirin toplamı veya çıkarılması şekline çeviriyormuş. Vay, ne zaman böyle yapıyormuş? Bölemediği zaman. Niye bölemiyoruz? Yukarının derecesi küçük, aşağının derecesi büyük. Burada x kare var. Burada hiç x'li bir şey bile yok. Anladım. O zaman benzer bir örneğini burada çözelim. Şimdi değişken değiştiremedim. Neyse, bölemedim de. Çünkü yukarının derecesi 1, aşağının derecesi x kare. O zaman diyorum ki bunu iki kesirin toplamı çıkarımı şeklinde ayırmalıyım. Burası şu şekilde yazılabilir. 7 eksi x bölü, şunu çarpanlarına ayıralım. 2'ye eksi 1 değil mi? X eksi 1 çarpı x artı 2.
Dx. Benden bunu istiyor. Doğru mu? Çarpılınca eksi 2 veriyor. Toplanınca 1 veriyor. Doğru. Şu şekilde çarpanları ayırdım mı? Ayırdım. Şimdi şu kesre dikkat et. Bunu alacağım. 7 eksi x bölü x eksi 1 çarpı x artı 1 alacağım. Eşit diyeceğim. A bölü altına x eksi 1 yazacağım. Artı b bölü altına x artı 1 yazacağım. Sonra burada payda eşitleyerek ki bunun paydasına x artı 1 diyeceğim. Bunun paydasına da diğer olan x eksi 1 yazacağım. Biraz güzel yazayım da sığsın. Zaten aşağılar eşit olacak, tamam mı? Paydalardan kurtulacağım. 7 eksi x şuna eşit olacak. A'yı direkt x artı 1 ile çarpın. Ax artı a. Aslında size şöyle göstermem lazım yani. A çarpı x artı 1 diye de ben bunları direkt dağıtıyorum, tamam mı? Uğraşmıyorum yani. X eksi 1 de b ile çarparsam ne yapar? Hocam bx eksi b yapar. Peki aşağıdaki paydalar x eksi 1 çarpı x artı 1 olacak. Bunun paydası da aynı olduğu için paydalar gitti. Karıştırmıyorum orayı, uzatmıyorum işi. X parantezini alıyorum. Buradan a geldi. Buradan da b gelecek. Onu da yazayım. Sonra sabitlerim a ile eksi b. Onları da yazayım. Burada ne var? 7 eksi x. Şimdi polinom eşitliğini sen söyle. Hocam sağ tarafta x'in katsayısı a artı b. Sol tarafta x'in katsayısı eksi 1. O zaman buraya eksi 1 olacak. Peki. Sağ tarafta sabitlerim a eksi b. Sol tarafta sabitim 7. Demek ki bu 7 olacak. Peki. O zaman denklemi yazıyorum. A artı b eşittir eksi 1. A eksi b de 7 idi. A eksi b eşittir 7. Taraf tarafa topluyorum. Tak tak. Bunlar birbirini götürdü. Sol tarafta 2A kaldı. Sağ tarafta 6 kaldı. A'nın 3 olduğunu öğrendim. Not ediyorum. A3. Peki. A3 ile şuradan B'yi bulayım mı? 3 ile neyi toplarsam eksi 1 yapar? Demek ki B de eksi 4'müş. 3 artı eksi 4 eksi 1 yapar. B'yi de eksi 4 buldum. Eksi 4. Şimdi geliyorum integrali yazmaya. İntegral, rengimi değiştireyim yine. Artık şunun yerine şunu yazıyorum. A yerine ne yazıyorum? 3. 3 bölü x eksi 1 artı B yerine ne yazacağım? Eksi 4. Eksi 4 bölü x artı 1 ama o integrali de direkt ayırıyorum. Eksi 4 bölü x artı 1. Dx'leri nerede hani? Burada. İşte bu hale döndü. 3 bölü x eksi 1 eksi 4 bölü x artı 1 şeklinde şu işlemi çarpanlarına ayırdım. İki tane kesrin toplamı şeklinde yazdım. Bunların paydalarını eşitliğini toplayın. Aha bunu yine bulacaksınız. Peki şimdi ne yapıyorum? İntegral alayım. Bak burada ln var. Neden? Aşağının türevi 1 yukarıda vardır. Şu 3'ü dışarı aldığını düşün. Yani şöyle 3 çarpı 1 bölü x eksi 1 dx. Şu eksi 4'ü de dışarı alayım. Eksi 4 çarpı 1 bölü x artı 1 dx. Yazımda gittikçe çirkinleşiyor. Şimdi buradaki şu ln x eksi 1 midir? Evet, 3 katsayısı var. 3 çarpı ln x eksi 1 eksi 4 katsayısı var. Ln mutlak değer x artı 1. Hanimiş c'si? O da burada. Bu kadar.
Şu yani 3 çarpı ln x eksi 1 eksi 4 çarpı ln x artı 1 artı c. Bunları sen de yazarak çalış, tamam mı? Benimle beraber soruyu yaz. Sen tekrar çözmeye başla. Sonra videoyu ilerlet. Nerelerde doğru, nerelerde yanlış yaptığını gör. Takıldığın yeri izle. Baktın ki anlıyorsun, durdur. Sen devam et. Sen çözmeye çalış, tamam mı? Hep uyarıyorum, yine uyarıyorum. Sadece izlemeyin. İzlemekle olmaz bu iş. Ne demişler? İzlemekle olaydı kediler kasap olurdu. Akşama kadar kasabı izliyorlar. Alacaksın eline kalemi kağıdı. Çözeceksin. Tamam arkadaşım. 5. derse geçelim. 5'e geçeceğiz değil mi? Bu 4. Evet. 5. derste bu laptü var ya, kısmi integrasyon. Onu göreceğiz. Hadi orada görüşelim.